Ulan şu işi nasıl bırakacağız? Kendimi kovdurmam lazım.
Ulan oğlum şu kiri görmüyor musun? Burayı sil. Çık lan gel bana bir su getir. Yürü. Çabuk. Çabuk bana bir su getir.
Bak ben şimdi sana ne yapıyorum. Muci abi su yoktu, sana güzel bir içecek getirdim.
Bu nasıl içecek lan? Ne koydun lan bunun içine sen?
Vallahi ve o içeceğin esansı eksikti. İtibarına gölge düşürdü. İşledim.